Gelir düzeyimin eşit olduğu biriyle hayatıma devam etmek istiyorum. Neden? Aşkım ben herkesi seviyorum. Kişisel değil yani. Neden? Pollyanna mısın sen? Yoksa o yakışıklı çocuğu beğeniyorum. Tek probleminiz yemekse o yemek. Dın dın dın. Sesin travesti gibi geliyor. Seni de tatlı buluyor yani. Ayrıl ondan. Kendine barışık ol lütfen. Her zaman bir kişi cepte olsun. Kaldı mı böyle erkekler bence çöpe at. <laughs> Onaylandı. Ömrümde hiç kız eli tutamadım. Pelo ile ilişki çıkmazına hoş geldiniz efendim. Şimdi ikinci bölümü çekmek için sabırsızlıkla bekliyorum. <laughs> Aslında onlar beni bekliyor. <laughs> Evet. Bakalım bugün hangi soruları nasıl cevaplayacağız? Eşimin bir kıza seni seviyorum yazdığını gördüm. Amacını sordum. Aşkım ben herkesi seviyorum. Kişisel değil yani dedi. İnanmalı mıyım? Şuraya şöyle bir müzik girin. Dın dın dın. Hani böyle düşen tüpten. Çünkü gerçekten. Pollyanna mısın sen? Yoksa kız kardeşi misin tatlı kız? Aynen, ben de herkesi seviyorum. İşte o yakışıklı çocuğu beğeniyorum. Diğer yakışıklı çocuğu da <laughs> beğeniyorum. Yani eğer sana böyle bir cevap veriyorsa zaten yani senin gerizekalı falan olduğunu düşünüyor. Bence o sebepten bile olsa inanmayıp ayrılman gerekiyor tatlım yani hani. O ne demek ya? <laughs> O ne demek yani? Hiç bu soruyu senden görmemiş, duymamış ve kulaklarım asla bunu kabul etmemiş olsun. Erkek arkadaşım yemek yapmayı bilmiyor, çok beceriksiz. Bir süre aynı evde kaldık da daha yumurta kıramıyor. Bir hafta ben besledim. Yoksa ölürdü açlıktan, onu seviyorum ama böyle de ömür geçmez ki, evlenmeli miyim? Yani gerçekten tek probleminiz yemekse o yemekleri sen yap ve evlen yani hani. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya biz şurada evlenecek adam kriterimize yemek yapmayı biliyor mu, yapmayı bilmiyor mu kısmını ben daha koymadım bile. Önce bir adam olmasını falan diliyorum Allah'ım. Lütfen yani. Yani sadece tek problemi yemek yapmayı bilmiyor oluşuysa onu öğretirsin tatlım. Yani bir ömür diyorsun yani. Öğrenir, öğrenir. Boş ver, onu atla. Başka bir problem yoksa koşarak evlen. Konuştuğum çocuk sesin erkeksi ama tatlısın dedi. Moralim bozuldu. Acaba bir şey mi ima etti? <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, bana da sesin travesti gibi geliyor falan <laughs> diyorlar bazı sabahları ama yani ben hiç buna alınmıyorum. Erkeksi bir sese sahipsin ama tatlısın. Yani seni övecek, gömecek bir yer bulmuş ama övecek bir yer bulamamış gibi bir olay olmuş orada. Olsun. Bir şey ima etmeye çalışmış olamaz. Yani git ses tellerini ameliyat ettir diyecek hali yok herhalde. Orada ima ettiği bir durum olduğunu düşünmüyorum. Tam olarak bodozlama neyse onu söylemiş. Ama seni de tatlı buluyor yani. Hani bunu anla, bu ayrıntıyı kaçırma yani. Hani kendine barışık ol lütfen. Ömrümde hiç kız eli tutamadım.
Kız eli nasıl tutulur? Yani gel canım gel, ben sana göstereyim. Böyle tutulur. <laughs> Aman kamera. Arif'cim kafanı da kırma lütfen. Heyecanlandın biliyorum. Ama arkadaşlar bu soruya ben de şaşkınım. Yani kız eli tutmadım nasıl tutulur? Yani bunu ben öğretmeyeyim istersen ama tutup da gidip her kızın elini de tutmaya çalışma, sonra tokat falan yersin. Senin hoşlandığın, onun senden hoşlandığını düşündüğün biri olursa böyle usulca böyle yavaş yavaş buraya böyle bir arkaya şey müzik alalım lütfen, böyle sinsi müzik sesi alalım lütfen. <laughs> Yavaş yavaş böyle usulca elini tutarsın. O da zaten eğer senden hoşlanıyorsa mutlu olur. Sen de ömründe artık bir kız eli tutmuş olursun. Kaldı mı böyle erkekler diyorum. Biri benimle geyik yapıyor, çok pis. <laughs> Bir erkekten nasıl intikam alabilirim? Flörtüm bana aşık olmaya başladığını söylemişti. Ama sonra bir arkadaşımla cinsel ilişkiye girmiş, içim soğumuyor, ne yapabilirim? Bir erkekten ancak onu unutarak intikam alabilirsin. Onun dışında yaptığın her şey onun hoşuna gider. <laughs> Ve seni daha daha böyle silinmeye doğru götürür. Yani geri kalan kısmı fasafiso, zaten yapmış olduğu şey yeterince boktan. Hiç oraya girmiyorum. Sen de oradan bir çık. İçini de bir soğut. Affet, kabul et. <laughs> Yani hani böyle şeyler yap ama intikam almak istiyorsan onu unutman gerekiyor. Sen onu unuttuğun vakit ondan yeterince intikam almış olacaksın. Denendi ve <laughs> kesinlikle onaylandı. Erkekler sevgilisi olduğu halde neden eski sevgilisini sosyal medyada tutar? Yedek tatlım yani. Her zaman bir kişi cepte olsun, diğeriyle zaten hayatı iyidir. Hem öteki biraz kıskanır, bu durumdan hoşlanır. Hem de o da cepte dursun. Ya giderse ya öteki giderse bir oraya bir buraya işte takılacak yani. Hani olayı bu. Yani başka hiçbir amacı yok. Ne seni ne de o kızı sevmiyor. Lisede aşk yaşanmalı mı abla, çok mu erken? Saçma ama ben anaokulunda bile birini seviyordum yani. Yani lise diyorsun. <laughs> Hani ya yaşa yani, hani yaşa ki daha ilerleyen vakitlerde sağlıklı ilişkiler kur. Ne bileyim böyle anaokulunda hiç hoşlandığın çocuk kız olmadı mı? <laughs> Hani benim vardı mesela işte ortaokulda falan da böyle işte yan yana oturunca böyle ha yan yana oturduk falan filan olurdum böyle. Sen de böyle şeyler, heyecanlar yaşamalısın. Ayrıca yani lisede aşk yaşamayan mı kaldı? Yani benim küçük böyle yeğenler ve aşk kızdan çok hoşlandık <laughs> falan deyip konuşuyorlar yani hani. Yaşa yaşa, erken falan değil, geç bile kalmışsın.
Sevgilimi pahalı yerlere götüremediğim için üzülüyor. Ne yapabilirim? Gelirimin yettiği kadar bir yerlere götürüp bir şeyler alabiliyorum. Yani seni tebrik ediyorum. O kızı da bilmiyorum nereye atmak istersin. Bence çöpe at. <laughs> Yani o pahalı yerlere sen onu götüremedin diye üzülüyorsa zaten hani onun o klasmanda bir ancak erkekle mutlu olabileceğini düşünüyorum ki o zaman bile mutlu olamaz. Çünkü o zaman da başka şeyler isteyecek. O istekler hiç bitmeyecek. Bu sadece kadınlar için geçerli değil. Bazı erkekler de bu kafadalar. Paralı sevgili, paralı sevgili. Bunun kadını erkeği yok. Hatta şöyle bir cümle biliyorum geçmişten. Gelir düzeyimin eşit olduğu biriyle hayatıma devam etmek istiyorum. Neden? <laughs> Neden? <laughs> Hani tek kıstas gerçekten para mı? Hani bunlar çünkü çok değişken şeyler. Bugün param vardır, belki yarın yoktur. Yarın param vardır ama belki bugün olmayabilir falan filan. Bu cümle çok enteresan oldu. Bilmiyorum ne dedim. <laughs> Sonuç olarak ayrıl ondan. Yani buna üzülüyorsa gitsin ya. Gerçekten kendi klasmanında bir tipleme bulsun. Sen tatlısın ve değerlisin. Kendine uygun insanlarla birlikte ol. Daha az üzülürsün. Bugünkü sorularımızın da burada sonuna geldik. Bana sorduğunuz sorulara umarım faydalı cevaplar verebilmişimdir. Biraz da olsa sizi güldürebilmişimdir. Aynı zamanda yazın bunları bir kenara. Bunlar hep tecrübeyle sabit arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Muah! Kokulu kokulu. <laughs>